Burak. Burak. Ne oldu, neyin var senin?
Geldiğin için sağ ol. Haberin yok değil mi?
Neyden haberim yok?
Sana söylerler mi? Sen düşmana gönlünü kaptırmışsın.
Burak anlatsana, ne oluyor?
Bize tuzak kurdular Derya. Biri ihanet etti. Sattı bizi. Onlar da can evimizden vurdu. Babam kayıp Derya. Abim ailenin başına geçti. Bu işlerle uzaktan yakından alakası yok. Korkuyor. Korkar. Bilmiyor ki ne yapacağını. Beni korumaya çalışıyor. Beni korumak için hamle yapmıyor. Oturup bekliyor ama öyle olmuyor işte. Benim bir şey yapmamı engellemek için de bütün gücümü aldı. Anlayacağın elimi kolumu bağladı Derya. Böyle yalnız başıma bıraktı beni.
Burak sen yalnız değilsin. Tamam mı? Ben varım senin yanında. Her ne olduysa birlikte üstesinden geleceğiz, tamam mı? Gel.
Baban mı?
Hı. Eve döndülerse çıktığımı anlamışlardır. Burak ne yapıyorsun?
Alo Derya. Benden habersiz yine dışarı çıkmışsın kızım gizlice.
Ne yapsın kızcağız? Eve hapis etmişsiniz. O da hava almaya çıkmasın mı?
Alo Burak. Derya nerede? Ne yaptın ona?
Neredeymiş Derya, ne diyor?
Burak eğer kızıma...
Sakin ol Süslü. Henüz bir şey yapmadım. Ama yaparım. Babam nerede?
Babamı bana teslim et. Yoksa kızınla vedalaş.
Babanla benim bir alakam yok. Onu Haşmet kaldırdı. Nerede olduğunu bilmiyorum.
Ya Mithat, senin bilmediğin bir şey var mı? Git öğren. Sen artık masanın başı değil misin? Seni o masanın başına süs olsun diye mi koydular? Öğren. Sana 24 saat süre. Eğer babamı bana teslim etmezsen kızını bir daha göremezsin.
Kızımın sesini duymadan hiçbir şey yapmam. Bana Derya'yı ver çabuk.
Al.
Alo ya, baba.
Alo Derya, kızım iyi misin?
Yardım et ya, bu delirmiş bu. Kurtar beni bunun elinden.
Tamam mı?
Kızım? Alo.
Ne oldu, ne diyor?
Şerefsiz Burak! Geberteceğim ulan seni!
Ya ne oldu anlatsana, ne diyor?
Babasının yerini öğrenmek istiyor. Yarına kadar süre verdi.
Ah Derya, ah Derya, bu kız beni öldürecek.
Ya dediğini yaparsa? Heh.
Bir dakika, sakin olmamız lazım. Sakin ol. Ben Burak'ın Derya'ya bir şey yapacağını zannetmiyorum. Derya'nın Burak'a sevdasını biliyoruz. Bence buradan kendisi çıkıp gitmiştir onun yanına. Bu bizim ağzımızdan laf almak için yapıyor bütün bunları. Sakin ol. Derya'ya zarar vermez o. Ben adım kadar eminim. O Derya'ya hiçbir şey yapmaz.
Olmaz yok. Ben yine de kızımı riske atamam Melek. Burak'ın gözü dönmüş durumda. Babası için çok endişeleniyor şu an.
Ah, bu kadar uğraş, bu kadar plan yap ince ince. Okyanusu geç, derede boğul. Ah Derya, ah Derya. Öldüreceğim bu kızı.